Hiç estetiğin var mı?
Bir tek dişlerimi yaptırdım.
Evet.
Daha sonrasında yani vücudumda da yüzümde de herhangi bir şey yaptırmamıştım. Sadece bir 3 sene önce falan bir boşluğum vardı 6-7 aylık. Bir üst dudak dolgusu denemiştim o zaman bir 3 sene önce falan ama o da 6 ay kalan bir şey zaten. 6-7 ay kalan geri geçti.
Geçti.
Ama onun dışında hiç şey yaptırmadım. Mesela benim burnum kırıktır. Ha, bak mesela buradan güzel güzel bir insanım.
Estağfurullah, her yerden güzel bir insansın Devrimciğim.
Bak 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 bekle izle. İzle izle. Anladın mı?
Aa, buraya dönerken o iyi oluyor.
Anladın mı? Bak size de göstereyim yani görenler olursa.
<laughs> Kameramız var. Acaba kullansak mı?
Görebiliyor musunuz yani burnum sağ, yani izleyince belki denk gelirseniz anlar.
Şimdi bu kameraya doğru yapar mısın?
Bak bak.
Bir saniye, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Çok kötü.
Evet.
Bak dur şuradan iyi bir sempatik biriyim.
Evet.
Geliyor bak kötü biri o halim.
Bak bak. Riv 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 riv. <laughs>
<laughs> Evet, onu dönüyorum.
Yok yok, ben o kadar değil.
Ama judodayken kırıldı yani.
Anladım.
Çok kötü kırıldı. Bir ama o küçüktüm de yaptırmadım yani. Nefes alıyorum.
Nefes alma problemin yoksa?
Ya evet, sadece bazı soğuklarda alamıyorum. Onun dışında sıkıntım yok.
Ha.